Sayın seyirciler, Pençe-Kilit Harekatı bölgesinden ne yazık ki acı haber geldi. Bir askerimiz şehit düştü. Hemen detaylara bakıyoruz. Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde on bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde bölücü terör örgütü mensuplarınca düzenlenen taciz ve sızma girişimi neticesinde piyade uzman çavuş Samet Aslan şehit olmuş ve bir kahraman silah arkadaşımız da yaralanmıştır. Yaralanan silah arkadaşımız derhal hastaneye sevk edilerek tedavisine başlanmıştır. Bölgede operasyonlar devam etmektedir şeklinde Milli Savunma Bakanlığı yapmış olduğu bir açıklama var. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralı personelimize de acil şifalar dileriz deniliyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamada şu anda son dakika olarak da ekranlarınızda yansıyor. Bir kez daha söyleyelim. Tabii yurt içinde ve sınır ötesinde terörle mücadele tüm hızıyla sürüyor. Pençe-Kilit Harekatı bölgesinden ne yazık ki acı bir haber geldi. Bir kez daha duyurmuş olalım. Şu anda son dakika olarak da görüyorsunuz ekranlarınızda bir askerimiz şehit düştü. Konuyla ilgili Milli Savunma Bakanlığı da yapmış olduğu bir açıklama var. Hemen bir kez daha tekrar edelim. on bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde bölücü terör örgütü mensuplarınca düzenlenen taciz ve sızma girişimi neticesinde piyade uzman çavuş Samet Aslan şehit olmuş ve bir kahraman silah arkadaşımız da yaralanmıştır. Yaralanan silah arkadaşımız derhal hastaneye sevk edilerek tedavisine başlanmıştır. Bölgede operasyonlar devam etmektedir deniliyor. Milli Savunma Bakanlığı yapmış olduğu açıklamada ve devam ediyor. Bizleri derin bir acıntı ve üzüntüye, bo- üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralı personeline de acil şifalar dileriz deniliyor yapılan açıklamada. Ve bizler de başımız sağ olsun diyelim ve devam edelim.